Poison.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Kurdu kanalına hoş geldiniz. Benim Ufuk, bugün sizlerle beraber parkur haritası oynuyoruz. Parkur haritasının adını unuttum. Evet. <laughs> Adını evet, adı burada yazıyor. For click me for lures. Tabii ki de adı da değil. <laughs> Neyse, çaktırmayın. Hemen bakalım. Ufuk Game Grass Sniper Block kırma diyor, uçma diyor. Yani game mode açma diyor. Map'i bitir diyor ve deal diyor. Yani görüşünü alalım diyor. Bu da bilgi diyor. Charity Maps or like diyor. Yani bunu bu siteden bulabilirsiniz diyor. YouTube adresi filan yazıyor. Evet arkadaşlar, bu daha çok bu tarz parkur map'leri istiyorsanız like atmayı unutmayın lütfen, abone olmayı ve kanala uzun zamandır, hatta ne uzun zamandır. Evet, bir kere gelmiş, o da zaten çok noob yani o ölmedim. <laughs> Ölmedim de neyse. Bir kere gelmiş, onda da zaten artık abi onu izlersiniz zaten. 60 mıydım emin bile değilim o attığıma. Yani tuhaf, az önce bir parkur haritası indirdim. Abi 47 bölümlük parkur haritası mı olur? Aa, dondu. Ha. 47 bölümlük parkur haritası adam erinmeden yapmış cidden. Helal olsun dedim. Ama harbi orada hiçbir şekilde yani video <laughs> ölmüyorum ya. Orada hiçbir şekilde video çekilmez. Ya oradaki her saniye başı aldığım FPS sayısı en fazla belki 2'dir. Aa, buraya attı, doğru. Checkpoint burası zaten. Yani orada ben oyuna girmeye oyun kasacak diye çok korktum. Kasmadım ama yani o şartlar altında size video hazırlamak zor olacaktı. Evet arkadaşlar, bu belki bugün günün ikinci videosunu çekebilirim. Yani Enes Egg Wars olabilir günün ikinci videosu da. Bu yani Egg Wars çekmem Enes'e bağlı. Aa, <laughs> geçmiştim ya. Egg Wars çekmem Enes'e bağlı. Enes ise şu anlık bilgisayarda değil. O da girince onunla bir Egg Wars videosu çekeceğim. Tabi bu Enes'in girip girmemesine bağlı. Belki ikinci videosu gelmeyebilir. Çok iyi. Abi ben kendi spawn point atacağım, yoksa yani buraları yapmaktan sıkıldım. Evet, çok güzel. Evet, bundan sonra başlıyorum arkadaşlar. Hadi go. Evet, ufuk hop.
Ah! Evet arkadaşlar, o videoya girerken gördünüz, kanal yeni introsu geldi. Gelmedi, <laughs> daha doğrusu ben yaptım. Uğraştım bayağı. Yani artık farklı farklı gelişmeler yaşıyoruz. Ah. Güzel yapacağım. Haber attım yere spawn point mi çekeyim ben yani? Her geçtiğim yerde spawn point mi atayım yani? Spawn. Evet, spawn point attım, hadi öl. Ha, geçtim. <laughs> Şuraya da spawn point atalım. Buraya da atalım. Haber geçtiğim yere spawn point. Evet, burada düşüyordum. Buraya da bir spawn point atalım. Hop. Ah. <laughs> Nasılsın? Hayır. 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 Son anda tutunmuştum. Oo, düşüyordum. Geçtim buraya da. Siz sıkılmayasanız diye spawn point atıyorum arkadaşlar. Yoksa yani ben bu oyunu en baştan bile oynayabilirim. Böyle geçiyoruz sanırım. Yani bu taşlar güzel de şu an kuru kafalar oluyor ya. Onları hiç beğenmiyorum. Checkpoint en son buraya atmış. Videoyu fazla uzun yapmak istemiyorum. En fazla level 10'da falan bitirebilirim. <laughs> Öyle ana menüye dönüyordum, çaktırmayın. Hemen şöyle şöyle geçtik. Çat yapalım. Şuraya bir spawn point atalım. Abi abi geçiyordum ya. Yani bence neyse. <laughs> Videonun sonunda değerlendireceğim. Level 4 Maze. Evet, bu da abi. Şuradan bir girelim. Gözümüz görüyor. Lan girdim yerin. Abi bir şey açtı. <laughs> Abi bu kapı açıyor bana. Ben iyice kayboldum. Neyse, ben burayı bulup geliyorum arkadaşlar. Tam 100 dakika kaldım zaten. Evet, buldum. Yani şuraya map arıyor ve parkura geldi yine. Evet, ben buraya nasıl atlayayım? Hop, atladım. Aslında kolaymış. Aa! Aa! Aa, beni geri oraya sıfırlama. Heh, buraya sıfırla beni. Beni buraya sıfırla. Beni buraya sı. Evet, burada bir spawn point atarım.
Çaktırmayın. Hayır. Hayır. <clears throat> Öldük. Evet arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Girişteki introyu gördünüz. Şimdiki ise yani green screen intro ile uğraşıyorum. Baya bir zor yani green screen intro yapmak. Hem de fazlasıyla yani zahmet verici bir olay. Green screen intro yapmak. Şöyle atlayalım buraya da. Bana parkurcu usta derler. Bana parkurcu pro. Parkurcu pro. Al işte, al işte, al sana parkurcu pro. Abi sen ciddi misin? Ama bana da yani burada şey açtırma yani. Ben oha lan başlangıca gelmişim. Buradan ilerliyordum. Neredeydim lan ben? Bir dakika, burada ne var? Bunun içine, hah, buradan geldim. Buradan geldim. Buraya bastım, level 5, tamam. Ya böyle de olmaz ki ya. Yani böyle de olmaz yani. Yani ben buraya bir spawn point çekerim abi yani. Yani yatak matak beni uğraştırma. Ya full zıplayıp bir geçeceğim ben buraya. Muhtemelen öyle bir şey var. Zıpla zıpla. Evet, geçtim. Hayır. <clears throat> Durmayacağım muhtemelen burada. Zıpla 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 parkurcu reis. <clears throat> Buraya bir spam. <clears throat> Sesim gitti. <coughs> Hastayım arkadaşlar, o yüzden kusura bakmayın. Hop, şuraya ben bir spawn point'imi alayım. Evet, checkpoint verirsin ama spawn point'imi de alırım yani. <laughs> Wow, orada bir şey var. Ben bunu hiçbir şekilde anlamadım. Anlamadım, buraya geçilmez. Yok abi, burası geçilmez. Ben şuraya spawn point çekeyim de. Burası geçilmez. Geçtim mi? Nasıl geçtim ben de anlamadım. Heh, yine geldi. Evet, ben bunları seviyorum dedim. Aa!
Yani parkurcu pro <laughs> Ufuk Reis yapamıyor. Abi, konsantrasyon bitti ya. Yani düşüyordum lan. Oh ya. Yapamadım. Oo, tam üstüne oturdum. Aa! Abi çok sinir edici ya. Aa, geçtim. Spawn point. Çekerim spawn point'imi. Kill'imi alırım. Evet, burayı şimdi de buraya geçemiyoruz. Sıkıntı orada. Oo. Space. Çekme oldu. Buradan da düşerim ben. Ha, buraya. O düşüyordum. <laughs> Havadayken spawn point çekeceğim. Evet, burayı da yapamayan ne yapsın? Yani oynamasın, çıksın oyunu oynamasın. Ha, kırdığım yere geldim. Ya! Nasıl yapamadım ben onu ya? Hop hop. Hayır. Yapacağım yapacağım, sakin. Ya bende bir şeylik var bugün. Hop hop geçtim. Checkpoint, checkpoint. Allah senin canını almaya. Allah seni bildiği gibi ede. Abi başım dönüyor. Hop. Hadi. Ya. Olmaz olsun. Hadi be. Yapacağım yapacağım. Sakin ol, sakin. Aman. Çok iyi. Görüyorsunuz değil mi? Bu bana yapılmış bir şey, <laughs> çok büyük ayıplık. Ha ben oradan, ben de içimden söylüyorum la. Oradan orayı nasıl atlayacağım diye. Şöyle atlayabilirim. Spawn point'imi çektim. İçine bura nere? Orayı niye düşüyordum? Aa, atlayamadım. Atlayamadım. Hayır. Gitme. Ah. Abi ya adam bir zaman iyi yapmış ya, diamond koymakla. <laughs> Abi yapamıyorum.
Çağla hayır. Ayağım bu bloğdaysa bitecek de olay. Lan. Düşüşe bak ya. Hayır, yine düştüm. Aa, ölmedim. Bug'a bak. Hadi. Aa. Bu son. Abi ben hiç abi game moda falan geçmeyeceğim arkadaşlar. Geçeceğim de şimdi. Yani ne yapacağım biliyor musunuz? Spawn point at. Game mode 1'e geç. Şuradan ben tabii ki turuncuyu çok severim. <laughs> Evet. Hakkımız böyle olsun. Atlayamayacağım diye çok korktum lan. Evet. Thank you for playing. Zaten sonmuş abi. Niye atlayamamışım? Bu ne diyor? Evet. Click me free da bedava diamond. Oo. <laughs> Emerald ver lan. Vay. Yemek ver. Ver. Money money. <laughs> Abi ne vermedi ki lan? <clears throat> Evet arkadaşlar, kanalın açıklama linki, evet süper. Burada yani şeyin neydi onun adı? Bu map'in <clears throat> yapılışını bana bir arkadaşım gösterdi. Yani yapılışını derken map'i bana tavsiye etti. Ben de onun dosyasını aldım. Hiçbir şekilde ben indirmedim. Yani niye indirmedim ben de bilmiyorum. İndirmek istemedi canım galiba. Ya da yani parkur map'i arıyordum zaten ben birkaç ayda. Şunu atalım ya, gereksiz. Tamam. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna gelelim. Şuraya blok, toprak blok koyamadım. Neyse arkadaşlar.
Merhaba, bu videoda çapraz ip atlamayı nasıl başlayacağınızı göreceksiniz.
<laughs> Yanlış yer açıldı landır ha. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın kurtçuklar. Bye bye.